Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayarınıza Windows 11'i yüklemek istediğinizde karşınıza gelen bu bilgisayar Windows 11'i çalıştıramaz hatasıyla ilgili çözüm yolu göstereceğim. Öncelikle bu hatayı görüyorsanız bunun anlamı bilgisayarınız Windows 11'i desteklemiyor anlamına gelecektir. Tabi bunu aşmanın birkaç yöntemi var. Birazdan bunları açıklayacağım. İlk olarak hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmında bir tane bağlantı bırakacağım. Bu bağlantı Microsoft'un resmi sitesinden indireceğiniz bir bağlantı. PC Health Check diye arkadaşlar. Bunu çalıştırdığınızda karşınıza şu şekilde bir sayfa gelecek. Şimdi denetle kısmından bilgisayarınızın Windows 11'i destekleyip desteklemediğini veya desteklemiyorsa hangi özelliklerinden dolayı desteklemediğini görebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi bilgisayarın tüm özelliklerini destekliyor. Yani şu anda bu bilgisayara halihazırda Windows 11'i kurup çalıştırabilirim. Şimdi ilk maddeyle başlayalım. Öncelikle bilgisayarınızın güvenli ön yükleme yani Secure Boot özelliğini desteklemesi gerekiyor ve açık olması gerekiyor. Birçok bilgisayarda bu Secure Boot özelliği disable durumunda, BIOS'a giderek Secure Boot'u enable yapmanız gerekiyor. İkincisi TPM 2.0 arkadaşlar aynı şekilde desteklemesi gerekiyor. Yine birçok bilgisayarda TPM 2.0 desteği var. Fakat enable olmadığı için, yani disable konumunda olduğu için yine bilgisayarınız Windows 11'i desteklemeyebiliyor. BIOS kısmına giderek TPM özelliğini enable yapmanız gerekiyor. İşlemci Windows 11 işletim sistemini destekleniyor deniyor. Aslında ilk çıktığı zaman Windows 11 birçok işlemci için kabus oldu diyebilirim. Çünkü halihazırda birçok bilgisayar desteklemiyordu işlemciden dolayı. Fakat Microsoft bu konuda geri adım attı. Artık birçok işlemci Windows 11'i destekliyor durumunda. Bir diğer konu bilgisayarınızın en az 4 GB RAM'e sahip olması gerekiyor. Eğer 4 GB RAM'den az ise yine bilgisayarınıza Windows 11'i kuramıyorsunuz. Sistem diski dedi arkadaşlar, SSD veya hard diskinizin kapasitesi en az 64 GB olması gerekiyor. Ve son olarak işlemcinin 2 veya daha fazla çekirdeğinin olması gerekiyor. Zaten artık tekli çekirdekler kalmadı diyebilirim. Tekli çekirdeğe sahip bir bilgisayarınız varsa bence çöpe atmanın vakti gelmiştir. Şimdi verdiğimiz bu bilgilere göre bilgisayarınızdaki herhangi bir özellik eksikse hızlı bir şekilde bunları bypass ederek atlatabilirsiniz ve bilgisayarınıza Windows 11'i kurabilirsiniz. Daha doğrusu şu anda halihazırda hemen hemen bütün bilgisayarlara Windows 11'i kurabiliyorsunuz. İlk olarak mesela Rufus'u Windows 11 yardımıyla USB belleğe yazdırıp format atıyorsanız Rufus programını çalıştırdığınızda karşınıza şu şekilde bir sayfa gelecek. Burada USB belleğinizi seçiyorsunuz. Ardından seç kısmından indirmiş olduğunuz Windows 11 ISO dosyasını seçiyorsunuz. Başlat dediğinizde karşınıza şu şekilde bir sayfa geliyor. Bakın 4 GB RAM, güvenli ön yükleme yani Secure Boot ve TPM 2.0. Bu seçili durumdayken bilgisayarınız Windows 11'i desteklesin veya desteklemesin arkadaşlar, otomatik olarak Windows 11'i kurabiliyorsunuz. Bu seçeneğin seçili olması yeterli. Bu seçeneği seçtikten sonra OK diyorsunuz ve başlat dediğinizde Windows 11 ISO dosyası USB belleğinize yazdırılıyor ve bununla dilediğiniz bilgisayara Windows 11'i kurabiliyorsunuz. İkinci bir yöntem ise hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. Enable ve Disable Regedit dosyaları. Enable dosyasını arkadaşlar çalıştırarak hızlı bir şekilde bu TPM, RAM, Secure Boot, işlemci gibi özellikleri bypass edebiliyorsunuz. Şimdi bunun üzerine sağ tıklıyorum. Bakın düzenle diyorum. İçini bir görmek amacıyla çalıştır diyorum. Bakın içindekiler bu. HK Local Machine yani Regedit kısmında System, Setup, Lab Config Adında bir anahtar oluşturuyoruz ve bu anahtarlara şu şekilde TPM, RAM, Secure Boot ve CPU özelliklerini bypass edilmesini sağlıyoruz. Hemen şu şekilde arama kısmına regedit yapalım olayı görmeniz için arkadaşlar. Yani kayıt defteri düzenleyicisini açıyoruz. Açtığımızda karşımıza şu şekilde bir sayfa gelecek. Bakın bu dosya, yani enable dosyasının içeriği bu. Bunu çalıştırdığımızda şu şekilde, hatta gelelim HKEY Local Machine, buradan arkadaşlar sistem, ardından setup, bakın buraya getirecek bizim anahtarımızı. Şimdi bakın enable'ın üzerine sağ tıklıyorum, birleştir diyorum, çalıştır diyorum. Gelen uyarıya evet dediğimizde arkadaşlar, şu şekilde tamam dediğimizde ne yapıyor? Bakın lab config adında bir anahtar oluşturdu ve oluşturduğumuz CPU, RAM, Secure Boot ve TPM check olaylarını bypass etti arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bilgisayarınıza istediğiniz yöntemle Windows 11'i kurup çalıştırabiliyorsunuz. Yaptığınız bu işlemi geri almak için ise bu disable regedit dosyasını kullanabilirsiniz. Üzerine sağ tıklıyoruz, birleştir diyoruz, çalıştır diyoruz. Gelen uyarıya evet dedikten sonra tamam diyoruz ve böylece arkadaşlar oluşturduğumuz bu anahtarı tamamıyla siliyor. Yani yaptığımız işlemi geri almış oluyor. Basit bir şekilde bilgisayarınız Windows 11'i desteklemiyorsa bu sorunu bu şekilde atlatabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.